Remzi! Kızım şunu açıver, gücüm yetmedi.
Günaydın Havva.
Günaydın.
Gözün aydın, komutan aradı.
Komutan mı?
Aha. Adamları yakalamışlar. Teşhis için de seni bekliyorlar.
Ha. Yusuf Bey nerede? Karakola mı gitti?
Onun toplantısı var. Benim ilgilenmemi söyledi.
Anladım. İyi, ben çantamı alayım geleyim o zaman.
Tamam.
Komutanım o gece biz hanımefendiye bir şey yapmadık.
Siz durun. Evet Havva Hanım, adamlar bunlar mıydı?
Komutanım, uzun boylu olan biraz benziyor ama diğeri daha şişmandı sanki. Bilmiyorum.
İfadenize en çok uyan adamlar bunlar. O gece zaten bu ikisinden başka o yolda kimseyi gören olmamış. İlk ifadenizde adamlardan biri uzun, diğeri ise hafif kilolu demişsiniz. Şimdi ise şişman diyorsunuz.
Komutanım, ben o gece saldırıya uğradım. Ne gördüysem de size can havliyle anlattım. Mağdur olan benim, siz bana suçlu muamelesi yapıyorsunuz.
Ben öyle bir şey demek istemedim Havva Hanım. Yanılıyor olabilir misiniz diye sordum.
Ben anlayacağımı anladım komutanım. Teşekkür ederim. Bu adamlar değildi. Müsaadenizle. Gidelim Murat. Geliyorum Murat.
Tamam.
Efendim teyze.
Deminden beri arıyorum. Neredesin kız?
Komutanın yanına geldim. İki adam yakalamışlardı onları teşhis etmek için.
Bak günahsızların canını yakma. Döner dolaşır sana bulaşır.
Sen ne diyecektin teyzeciğim?
Öyle teyzeciğimle falan kurtulamazsın. Müjdem var, müjdem.
Ne oldu? Hayırdır?
Kız gene dört ayağının üstüne düştüm. Betül'le bir şey yokmuş aralarında.
Sen ciddi misin? Demek öyle. İyi, hadi hayırlısı.
Hadi bakalım Havva Hanım. Düşün yeni taktikleri.
Sen merak etme teyzeciğim. Görüşürüz.
Görüşürüz kuzum.
Murat.
Efendim?
Ben diyorum ki şimdi burada olanları Yusuf Bey'e anlatmak gerekmez mi?
Bilmem.
Şirkette miydi toplantısı?
Evet.
E hadi şirkete gidelim.
Olur.